Arkadaşlar merhaba. Saymanın kuralları konusuyla karşınızdayım. Hadi geçelim konumuza. Saymanın kuralları. Bir, eşleme yoluyla sayma, yani nasıl oluyor? Sonlu bir kümenin her bir elemanına bir sayma sayısı karşılık gelecek şekilde birden başlayarak kümenin eleman sayısını bulma işlemine say, eşleme yoluyla sayma diyoruz biz. Bunda çok oyalanmadım. Diğerine geçelim. İkinci, toplama yoluyla sayma. Ayrık iki işlemden biri A yol ile, diğeri B yol ile yapılıyor ise bu işlemler, işlemlerden biri veya diğeri A artı B yolla yapılır diyor. Not, notta ne diyor? Nota bakalım. Sorularda veya ile sorulduğunda genellikle toplama yoluyla sayma kuralını kullanırız. Yani sorularda veya kelimesi varsa genel olarak biz toplama yoluyla sayma yapıyoruz. Yani toplama işlemi yapıyoruz. Bir nevi diyebiliriz. Örneğimizde ne diyor? Örneğimize bakalım. Bir kutuda beş beyaz, altı siyah bilye vardır. Bu bilyelerden bir beyaz veya bir siyah bilye. Bir beyaz veya bir siyah bilye kaç farklı şekilde seçilebilir diye sormuş bize. Şimdi arkadaşlar kutuda beş tane beyaz bilye varmış. Bir beyaz bilye beş farklı şekilde seçilebilir. Bir tane siyah bilye ise kaç tane vardı? altı tane vardı. altı tane farklı şekilde seçilebilir. Bu beyaza A diyelim, diğerine de B diyelim diye düşünürsek A artı B toplama yoluyla saymadan geliyor. beş artı altıdan on bir farklı şekilde seçebiliyoruz arkadaşlar. Arkadaşlar çarpma yoluyla saymaya geçebiliriz. İki aşamalı işin birincisi A yol ile, birinci aşaması A yol ile, ikinci aşaması B yol ile yapılıyorsa bu işlemler birinci ve ikinci yani A çarpı B yol ile yapılabilir diyor bize. Notumuzda ne diyor? Sorularda V kelimesi varsa, ile sorulursa genellikle çarpma yoluyla sayma kuralını kullanıyoruz. Yani yolları birbiriyle çarpıyoruz. Kaç farklı seçeneğim olduğuna bakıyorum. Uşak'tan Afyon'a üç farklı yol ve Afyon'dan Ankara'ya beş farklı yol varmış örneğinde. Buna göre Uşak'tan Ankara'ya gitmek isteyen bir yolcu. İki tane seçeneği şeyim var, şıkkım var arkadaşlar. İki tane soru sormuşum. Uşak'tan Ankara'ya Afyon'a uğramak şartıyla kaç farklı şekilde gidebilir diyor bize. Şimdi Uşak Burası olsun. Afyon burası olsun. Ankara burası olsun. Şimdi Uşak'tan Afyon'a kaç yol vardı? bir, iki, üç yol var. Afyon'dan Ankara'ya kaç yol var? bir, iki, üç, dört, beş tane yolu varmış bu adamın. Yani Afyon'a da kesin uğraması gerektiği için ortaya koyduk zaten. üç, beş yol da burada var. üç çarpı beşten on beş farklı yol izleyebilir bu adam. Diğer soruma geçeyim. Uşak'tan Ankara'ya gittiği yoldan dönmemek şartıyla kaç farklı şekilde gidip dönebilir diyor. Şimdi bu yolcu giderken kaç farklı seçeneği vardı arkadaşlar? on beş farklı yolu izleyebilirdi. E gittiği yoldan geri dönmüyorsa artık ne olur? Bir tane yolunu, yani şuradaki bir tane yolunu kullanmış oldu. Bu yoldan geri dönemeyeceğine göre on dört tane yolu kalmış oldu. İkisini çarptığımızda da iki yüz on tane farklı şekilde gidip geri dönebiliyormuş bu yolcumuz. Arkadaşlar diğer örneğimle devam ediyorum. Akşam yemeğine çıkacak olan bir memur arkadaştan bahsediyor bu soru. beş farklı gömlek, dört farklı pantolon ve altı farklı ayakkabı arasından kaç farklı seçim yapabileceğini sormuş bana. Şimdi şöyle bakıyoruz olaya yine. V var arkadaşlar, fark ediyor musunuz? beş farklı gömlek ve dört farklı, farklı pantolon ve altı farklı ayakkabı şeklinde düşünebilirsiniz. V varsa ne yapıyorduk? Çarpma yapıyorduk. beş kere dört yirmi. altı ile çarpınca ne olur? yüz yirmi farklı şekilde bu abimiz kombin yapabilirmiş bizim. Diğer soruma geçiyorum. üç farklı bilgilendirme mesajı beş farklı mail adresine kaç farklı şekilde gönderilebilir? Arkadaşlar buralarda kafa çok karışıyor ama şöyle düşünüyoruz olayı. Bir tane bilgilendirme mesajı beş tane farklı yere gidebilir. Diğeri de beş tane, diğeri de beş tane. Bunlar beş çarpı beş çarpı beş yolla gidecek. Yani beşin kübü farklı şekilde mail adreslerine gönderebiliriz biz bunları. Diğer örnekle devam edelim. A sıfır, bir, iki, üç, dört, beş rakamlarından oluşan bir kümeymiş. Bu kümedeki elemanlarla üç basamaklı sayılar yazmaya çalışacağız. üç basamaklı sayılar. Kaç farklı sayı yazabiliriz diye sorulmuş bize. Kaç farklı sayı yazabiliriz? üç basamağımızı ilk önce çiziyoruz. Şimdi e, Birler, onlar, yüzler basamağı. Yüzler basamağına üç basamaklı olacaksa bu sayı bir şartım var demektir. sıfır yazamam. sıfır yazamazsak bu kümenin beş tane elemanı kalır. beş tane rakam yazabiliriz biz buraya. Diğer e, onlar basamağına kaç tane yazabilirsiniz? altı tane yazabilirsiniz. Neden altı tane hocam? E, çünkü rakamları farklı dememiş arkadaşlar. Rakamları farklı deseydi bir tane düşürecektik. Diğerinde rakamları farklı diyor. Ona bakarız şimdi. altı tane yazabildik. Birler basamağına da altı tane rakam yazabiliriz. Altısından hani herhangi birini seçebiliriz. Bunları çarptığınızda beş kere altı otuz, otuzu da altı ile çarptığınızda yüz seksen farklı sayı, üç basamaklı sayı yazabiliyorsunuz. Rakamları farklı kaç tane sayı yazılabileceğini sormuş bana. Yine üç tane basamağımı çiziyorum. Rakamları farklı kaç tane diyor. Dikkat edelim buraya. Sıfırı yine yazamıyorum buraya. bir, iki, üç, dört, beşten herhangi birini yazdım. bir, iki, üç, dört, beşten herhangi birini yazdım. Mesela üçü yazdığımızı farz edelim. Artık elimde dört tane kalıyor ve de sıfır kalıyor. sıfır yazamıyorduk buraya. sıfır da ekleyelim. Ama sıfır yazamıyorduk zaten. sıfır yazmadık. beş tane rakamdan bir tanesini yazmış olduk. Buraya neler yazabilirsiniz? sıfır, bir, iki, dört ve beşi yazabilirsiniz. Yani kaç tane rakamım var artık elimde? beş tane var. Bundan sonra mesela hangisini kullandınız? dördü kullandınız. Şuraya neler yazabilirsiniz? sıfır, bir, iki, beş rakamlarını yazabilirim. Burada artık dört tane seçeneğim vardı. dört kere beş yirmi. yirmi ile de beşi çarpınca yüz farklı üç basamaklı rakamları farklı sayı yazabiliyormuşuz arkadaşlar. C ile devam edelim arkadaşlar. Rakamları farklı kaç tane tek sayı yazabiliriz diye sormuş. Yine üç basamaklı olacak bu. üç basamaklı rakamları tek diyorsak, şey rakamları farklı ve tek sayı diyorsa arkadaşlar, burada birler basamağından başlamanız gerekecek. Birler basamağına yazabileceğim neler var? bir var, üç var ve beş var. Yani üç tane farklı sayı alabilirim ben buraya. Ee, bunlardan birini kullandığımızı düşünelim. Mesela biri kullandık. Artık yüzler basamağına geliyorsunuz. Sıfırı yazamıyorum ben buraya yine. Biri de birler basamağına yazdığımı düşündüm. iki, üç, dört, beş rakamlarından herhangi birini yazmak yazmam lazım buraya, yazabilirim. dört tane farklı şekilde yine yazabilirim.
Bundan sonra mesela ikiyi kullandınız. üç, dört ve beş rakamlarından herhangi birini yazabilirsiniz. Burada da üç tane farklı rakam kullanabilirsiniz. Çarptığımızda dört kere üç on iki, on iki ile de üçü çarptığınızda otuz altı farklı tek sayı, üç basamaklı tek sayı yazılabilirsiniz, yazabilirsiniz. Ve de rakamları farklı olacak. Bir sürü şart var tabii. Rakamları farklı diyor. Kaç tane çift sayı yazılabilir diye sormuş bana. Yine çizdim. Ee, burada şöyle yapmanız gerekiyor. Yani genelde kafa karışıyor bu sorularda arkadaşlar. Burada şöyle yapmamız gerekiyor. Ee, iki tane düşünmem, düşünmem lazım. Neden? Çünkü sıfır rakamı başa yazılmadığı için e, bir orada karışıklık oluyor kafamızda. Biz de diyoruz ki iki ve dördü bir kullanalım birler basamağına. Sonra da sıfırı diğerinde kullanalım. Sıfırla, sıfırla ilgili kafamda bir soru işareti kalmasın diye. Buraya iki tane farklı sayı gelebilir. Mesela ikiyi kullandık artık. Buraya neler gelebilir? Ee, sıfır, bir, iki, üç, iki yok. üç, dört ve beş var arkadaşlar. beş tane sayıdan sıfırı da kullanamıyorum buraya. dört tane sayı yazabilirim. Kırmızıyla göstereyim. dört tane sayı yazabilirim. Bunlardan da bir tanesini kullandığımı düşünürsem buraya sıfır, üç, dört ve beş kalır. Buraya da dört tane rakam yazabilirim. Şuradan gelen dört kere dört on altı, on altı ile ikiyi çarptığınızda otuz iki tane sayı gelecek. Diğerine bakarsam, diğerine bakarsam e, sıfırı buraya yazdığımızı düşünürsek yani bir tane rakam yazabilirim. O da sıfırdır. Tamam. Diğerleri kaç tane kalmıştı? bir, iki, üç, dört, beş rakamı var. beş tanesini buraya yazdım. Mesela yine üç gitsin. bir, iki, dört, beşten dört tanesini herhangi birini yazabilirim. Burada da kaç tane sayım gelir? O zaman yirmi tane. otuz iki ile yirmiyi topladığınızda elli iki farklı e, çift sayı, rakamları farklı ve üç basamaklı sayı elde edersiniz arkadaşlar. E ile devam edelim. dört yüzden büyük, rakamları farklı kaç tane sayı yazılabilir diye sormuş bana. dört yüzden büyük olma şartı gözümüzü korkutmasın arkadaşlar. dört yüzden büyük olması için bu sayıların e, yüzler basamağının yüzler basamağının dört veya beş olması gerekiyor. Bundan sonraki bütün yazabileceğim sayılar rakamları farklı olduğu için, rakamları farklı demeseydi dört yüz de bu işin içinde olabilirdi. Rakamları farklı dediği için mesela en küçük dört yüz bir yazabiliriz biz buraya. Onun için bir sıkıntı olmayacak. dört ve beş buraya gelebilir. İki tane seçeneğimden mesela beşi aldığımı düşünüyorum. Ee, onlar basamağına neler gelebilir? sıfır, bir, iki, üç ve dört rakamlarından herhangi biri gelebilir. beş tane oldu. dördü kullandığımı farz edeyim. sıfır, bir, iki, üç rakamlarından herhangi biri de buraya gelebilir. iki ile beş çarptım on. on ile dördü çarptım. kırk tane e, üç basamaklı dört yüzden büyük rakamları farklı sayılar elde edebilirmişim. dört yüzden küçük rakamları farklı kaç tane sayı yazılabilir diye sormuş bana. dört yüzden küçük olduğunu düşünüyoruz. Yani yine ilk önce ne yapıyordum her seferinde olduğu gibi? üç basamak çiziyordum. üç basamağı çizdikten sonra dört yüzden küçük rakamları farklı kaç tane sayı yazabilirim? E, dört ve beşi artık buraya yazamıyorum. E, onun için buraya neler gelebilir? bir, iki, üç gelebilir. sıfır gelmedi fark ettiyseniz arkadaşlar. sıfır gelmediği için oraya üç tane sayı rakam yazabilirim. Buraya neler gelebilir? Bunun mesela ikisini kullandık. sıfır, bir, üç, dört ve beşten herhangi birini kullanabilirim artık. beş tane rakam gelebilir. Yine buradan da mesela sıfırı kullandık. bir, üç, dört ve beş. Şunun için dört tane de rakam buraya gelebilir herhangi birisi. dört kere beş yirmi. yirmi ile de üçü çarptığınızda altmış tane farklı sayı bulabilirsiniz arkadaşlar. Diğer soruma geçeyim. dört yüz otuzdan küçük, rakamları farklı kaç tane sayı yazılabilir diye sormuş. dört yüz otuz şartı beni yine korkutmasın. <clears throat> dört yüz otuzdan küçük olacak arkadaşlar. Ee, şöyle yapalım. İki, yine iki tane seçeneğim olsun. İki tane düşüneyim yine. Mesela dört yüz otuzdan küçük olan neler var zaten? sıfır yani bir, sıfır koyamıyorum. bir, iki, üç olabilir. Şurayı sileyim kafa karışmasın. üç tane buraya yazabilirim rakamları. O rakamlardan üç, üç tane farklı şekilde. biri kullandık mesela. sıfır, iki, üç, dört, beş olan beş farklı rakamım var. Buraya da neler gelebilir? Mesela sıfırı kullanıyorum.
dört tane farklı rakam da buraya gelebilir. dört kere beş yirmi, yirmi ile de üçü çarptım. altmış tane farklı olabilir. Bu kolay yeriydi. Zor yeri neresi hocam? Zor yeri şurası. Buraya dört geldiğini farz edersek arkadaşlar. beş gelse zaten büyük olur. beş hiç yazmıyorum yüzler basamağına. Buraya bir tane ihtimalim var. O da dört olsun diye düşündük. Buradan sonraki ihtimal dört yüz otuz olacakmış arkadaşlar. Yani üçten küçük bir sayı almanız gerekiyor. sıfır, bir veya ikiyi alabilirsiniz burası için. üç tane farklı rakam yazabilirim. Buradan da bir tanesini kullandık. Buradan da bir tanesini kullandık. Ne olabilir? Ee, ne yazılabilir artık? bir gitti. iki, üç, dört, beş. beşi de zaten kullanmıştım şurada. Ee, dördü kullanmıştım. Pardon, dördü de kullanmıştım zaten. sıfır, iki, üç ve beşten dört tane rakamdan bir tanesini seçebilirim. Burada da on iki tane sayım oldu. on iki tane sayım oldu. altmış ile on ikiyi topladığınızda yetmiş iki farklı dört yüz otuzdan küçük rakamları farklı ve üç basamaklı sayı elde edebilirsiniz arkadaşlar. Saymanın kuralları konusunda bol örnekle bitirmiş bulunmaktayız. Diğer videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.